Merhaba arkadaşlar, ben Dark Padisah P C Gaming'den bugün Minecraft Mini Games ile karşınızdayım arkadaşlar. The Lab ile karşınızdayım. Ee, Doktor Zuk burada. Çarkı çevirdi. Gold Rush çıktı. Ee, Süper Bot Wars ve Peak Racing. Ee, ikisi süper. Peak Racing'de o kadar iddialı değilim arkadaşlar. Ee, şu Gold Rush ve Bot Wars'a ilk üçe gireceğime inanıyorum. Ee, yeni seri arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Zıplayalım. <clears throat> Güzel bir seri olacak. Benim de çok sevdiğim bir seri. Evet, Gold Rush. Ee, kazacağız herhalde. Aynen, kazıyorduk bundan. Altınları kazmaya çalışacağız. Ee, ben böyle şöyle bir gözümü, şurası iyi, şurası iyi. üç, iki ve başlayalım arkadaşlar. Ee, şöyle hemen şöyle hop kazalım. Ee, adımı göstermeyi unuttum. Şöyle <clears throat> sıramda zaten şu an yokum ben. Ee, garip garip de sesler geliyor. Şöyle kıralım. Zaten bunlar yeniden geliyorlar. <clears throat> Ee, bunda gerçekten çok hızlı olmanız lazım. Ee, ben de bunda yavaşım. Ama ilk üçe gir gireceğimi belki şansım varsa girebilirim yani. Şöyle combo yapalım. Ee, bunlar çıksın. Evet, şunlara gitmedik. Hala ilk üçte değilim. Ee, bilmem ne alt tire şeyde Disguise'ım şu an arkadaşlar bir de. O yüzden ee, skinim kızdı herhalde. Ee, şöyle girelim. <clears throat> Girememişiz arkadaşlar. Ee, ismim şöyle göstereyim. Ee, ismim Cute alt tire A Y A S A S H Y T. Ee, değişik bir ismi var. Evet, bot var arkadaşlar. Bot savaşı yapacağız. Ee, bunda iyiyim. Yani o kadar çok iyi olmasam da yine fena değilim. Ee, bu arada arkadaşlar mini game serilerimiz iki parttan oluşacak. Ee, bir iki part yapacağım. Ee, bu bölümde de iki part izleyeceksiniz. Bir kişi vurduk.
Evet. Şu an birinci biziz.
I did not predict this.
Hop. Şöyle hareketli de olmak lazım. Evet, yoksa ölüyorsunuz hemen. Abi çok öldük. Bottan düştük. Oyun bug'a girdi. Ee, yine öldük. Öldürdük, öldük.
I can't believe this is working.
Evet, şunu şunu alalım. Öldük ona. Ee, ikincisi şu an arkadaşlar. Abi birisi full bana çalışıyor da onu bir göremedim ben. Hay hayda yine öldük. Sen misin lan? Gerçekten buna nubuz. Evet, yine öldük arkadaşlar. Ee, ne oluyorsa. Şöyle gidelim.
Beyond satisfaction.
Evet, yine giremedik. Çok kötü bir şey. Ee, bir aralar sıralamadaydık aslında ama sonra çok full bana çalışınca e, yapamadım. Peak Racing. E, bunu ilk defa oynadığımda birinci olmuştum arkadaşlar. Bakalım şimdi kaçıncı olacağız. Yani Zümrüt'e çok hızlı basmanız önemli. Benim domuzum hangisiymiş? Domuza hiç basmadan direkt ben zümrütleri çalışacağım. Ara sıra hata yapabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Elmaya basmamaya çalışacağım. Şöyle. Ee, gri benimkiymiş. Siz artık bakarsınız arkadaşlar. Ee, kaçıncıyım falan. Şu an ben direkt zümrütlere odaklandım.
It's working.
İki tane üst üste çıktı. Bu arada arkadaşlar çok konuşamıyorum. Bunun sebebi e, oyuna odaklanmış olmam. E, ilk üçe gireceğimi zan- zannediyorum şu an. İnşallah öyle olur. <clears throat> E, bu son oyunumuzdu herhalde. Şeyde ilk üçe giremeyeceğim ama e, bu oyun olarak ilk üçe girebilirim.
I can't believe this is working. Acceptable work.
Kaçıncı olduk? E, üçüncü olmuşuz. Üçüncü olmuşuz. E, bir puan aldık. E, third. Üçüncü olmuşuz arkadaşlar. E, şöyle bitsin.
The data is absolutely sparkling.
Evet arkadaşlar. İlk partta e, ilk üçe giremedik. İkinci partta görüşmek üzere. E, ikinci partta görüşürüz.
Go back and run around the harbor. What?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part iki ile karşınızdayım.
Greetings, fellow comrades.
E, yine Doktor Zak geldi.
I expected better, but I'm sure you'll do just splendid.
E, bir şeyler söylüyor.
<laughs> Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Duyalım sesini. Altı, alt yazı var zaten. Evet, çarka bastı. İnşallah güzel oyunlar denk gelir.
Balloon pop!
O balon patlatma geldi, süper.
Whack-a-mob!
E, bunu hiç bilmiyorum.
And...
Boat Wars.
Yine bot savaşları geldi. Ee, bot savaşlarına bu sefer inşallah iyi ol- olmaya çalışacağım.
Rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it.
Evet, müzik gelsin.
Start the teleporters.
Evet, şöyle zıplayalım arkadaşlar. Hop, herkes zıplıyor, süper. <clears throat> Ee, balon patlatma arkadaşlar ilk oyunumuz. Şöyle T N T'leri gözüme kapt, e, kestireyim ben. Kaptırayım ne? Evet, kestirelim arkadaşlar gözümüze. Ee, şunu patlatacağım. Şunu da patlatabilirim. Evet, ilk üçe gireceğimi za-, e, umuyorum. İnşallah bir hüsranla karşılaşmayız. Ee, bir tane patlattık. Hop, benim atacağım T N T'yi attılar. Süper. Ee, başka T N T daha var. Ee, alt üstümüze de varmış. Şöyle atamadık. Patlattılar abi. Evet, bir tane daha patlattık arkadaşlar. Ee, balonları patlatmak için altına vurmanız lazım. Yan tarafını atarsanız, e, sayılmıyor. Şu an birinci benim. Süper. E, puanımız yüz kırk iki. Perfect dedi. Bize dedi herhalde. O bize konuşuyor. E, şu an çok konuşmuyorum, dediğim gibi odaklanıyorum. Evet, mesela patlamadı bir tanesi. Hala T N T mi var abi? Ee, birinci bitirsek süper olur arkadaşlar. yirmi beş saniye kalmış. Ee, yüz altmış dört oldu. Şu ortadaki balonları biz bitirdik zaten ya, süper. Evet, bunu da patlattık ve, e, birinci bitirdik arkadaşlar, süper. üç puanımızı aldık. E, ilk elden birinci bitirmek gerçekten çok iyi oldu. E, süper. Evet, e, bu, o, bu çok süper. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Burada çıkan zombileri buluyorsunuz. Bunda da, e, birinci mi ne olmuştum öyle. Yine ilk üçe girmiştim. E, inşallah yeniden yine ilk üçe girebiliriz. Evet, iki, bir, sıfır. E, zombi vur. Biz vurunca zaten ses geliyor. Evet, bir tane vurduk. Bunda şey iddialı değiliz şu an. Evet, e, şöyle bir tane daha vurduk. İkinciymişiz ha. Ben kötü olacağız diye zannediyordum. Ee, şöyle uzaklara atalım. Yakınımızdakileri abi hemen avlıyorlar. Şöyle bir tane daha vurduk.
Ay, eyvah eyvah, ilk üçten düştük. E, ilk üçe girdik yine. Elim gerçekten elim çok pis yoruyor. Elinizi ee, çok pis yoruyor arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz sayılır. E, yirmi saniye gibi bir süre kaldı. Şunu da alalım. Bundan sonra boss savaşı herhalde. Kaçıncı olmuşuz? Ee, üçüncü olmuşuz. İyi yani, bir puan da aldık. Şu an dört puanımız oldu herhalde. Ee, şu an birinci benim. Aynen dört puanla birinci benim, sağ tarafta liderlik şey tablosu var. Ee, bot savaşı abi yine. Bu sefer bunda iddialı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şöyle şuraya geçelim ya. Bu sefer e, inşallah adamların şeyi olmam, hedefi olmam. Çünkü iki yüz kişi e, bir önceki partta sürekli bana abanıyorlardı. Abi ölmüşüm, lag oldu orada. Anlamadım hiçbir şey. Tekrar öldüm. Ee, vur şunu. <clears throat> Dediğim gibi bunda kötüyüm arkadaşlar. Şansımıza hep bu geliyor abi, bu ne? Hop şöyle vur. Bir tane sonunda vurabildik yani. Bir de çalışan hangi eleman? Hop. Oh, öldürdük. Ee, şöyle ilerle. Hop. Yine mi sen? Yine mi sen? Hep bu beni öldürüyor gerçekten de. Şu an üçüncüyüz. Ee, yine öldük abi. Lag gibi bir şey oluyor sanki serverda. <clears throat> Ee, dediğim gibi iyi değilim arkadaşlar. Zaten bir iddiam da yoktu. Ee, süper. İkinciyiz. Ee, bir puan aldık. İkinci olduk arkadaşlar liderlik puanında. Ve arkadaşlar e, hemen şöyle lobiye geçelim. Ve ikinci olduk. Ee, second. Aynen ikinciyiz. Şöyle zıplayalım. Zevkini çıkartalım arkadaşlar. Ee, part iki, yani iki parttan oluşan e, serimiz bitmiştir arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Ee, bir diğer mini game serimizde görüşmek üzere.